Günaydın İstanbul. Hepinize selamlar. Daha doğrusu bu videoyu izleyen herkese selamlar. İstanbul'dayız. Kuzguncuk tarafındayız. Anadolu yakası ve Avrupa yakası. Ortaköy, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. İlginç bir camideyiz sevgili dostlar. Ahşap minaresi, ahşap mimarisi ile kırk günde yapılan cami. Yanlış duymadınız dostlar. Bu camimiz kırk günde yapılan bir camidir. bin sekiz yüz altmış Abdülhamit Han döneminden Abdülhamit Han'ın Şeyhülislam'ından Esad Efendi tarafından yaptırılmış olan bir cami ve Boğaz'ın tek yalı camisi dediğimiz camilerinden. Özelliği nedir? kırk günde yapılması mı? Hayır. Minaresinin ahşap olması, başka deniz kenarından kayıkhanesinin olması. Daha doğrusu kayıkhanesi vardı ama restorasyondan sonra onu göremiyoruz. Bu cami dünyada iki camiden bir tanesi. İki cami. Nasıl yani? Deniz kenarında olan, böyle kayıkhanesi olan, minaresi ahşap olan Nil Nehri'nin kenarında, Mısır, Kahire'nin Nil Nehri'nin kenarında olan bir camiden bir tanesi de buydu. Dediğim gibi Abdülhamit Han'ın Şeyhülislamlarından Esad Efendi'nin yaptırmış olduğu. Niye kırk gün diyoruz? Çünkü e, ileride yaptırılan başka padişah tarafından yapılan bir caminin arta kalan malzemelerinden yaptırıldığı söyleniyor onun için. Peki hocam caminin adını söylemediniz. Sıkı durun, söylüyorum. Üryanizade Camii. Evet, Kuzguncuk'ta Üryanizade Camii'ndeyiz. Verdiği mesaj nedir? Boğaz'ın hemen kenarında, devamlı zikir halinde. Hak ile birlikte olmak. Hak ile, halk içerisinde ama hak ile. Hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.